Gelecek Partisi'nin Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, Yeni Çağ Gazetesi Ankara Temsilcisi Orhan Uğurlu ve KRT'de program yapan Afşin Hatipoğlu çok kısa bir süre önce üçü de evlerinin önünde saldırıya uğradılar. Saldırılardan hemen önce MHP yöneticileri tarafından bunları hedef gösteren açıklamalar yapıldığını biliyoruz. Ve hala bu hedef gösterme yaklaşımlarının devam ettiğini, dahası saldırılardan sonra da kimi MHP'li yetkililerin neredeyse bu saldırıları savunan açıklamaları geldi. AKP'li Cumhurbaşkanı her gün başka bir gazeteciyi, başka bir siyasetçiyi, başka bir muhalifi terörist, vatan haini ilan ediyor. Görevi aslında şiddeti önlemek olan İçişleri Bakanı yine her gün halkın bir kesimini, muhalifleri, gazetecileri, siyasetçileri çeşitli biçimlerde tehdit ediyor. Şimdi böyle bir ülkede bu saldırıların yasanmasına tesadüf gözüyle bakabilir miyiz? Tesadüf değerlendirmesi yapabilir miyiz? Açık çağrı yapıyoruz bu iktidara. Çıkın ve açıklayın. Bu saldırıların failleri kimdir? Bu saldırıların sorumluları kimdir? Üniversite öğrencilerinin gecekondu evlerini kapıları kırarak basmayı biliyorsunuz. Gencecik çocukları, bu ülkenin geleceğini temsil eden üniversite öğrencilerini darp ederek gözaltına almayı başarıyorsunuz. Bunları beceriyorsunuz ama bu saldırganları bulamıyorsunuz. Neymiş? Saldırganlar maskeliymiş. Maskeler düştüğünde kimlerin suratı ortaya çıkacak ben size söyleyeyim. Maskenin altında bu ülkenin iktidarı var. Maskenin altında doğrudan Recep Tayyip Erdoğan var. Bahçeli var. Süleyman Soylu var o maskenin arkasında. Hepimiz bunları biliyoruz. Halkı aptal yerine koymaktan ve bu ülkeyi bu biçimde germekten bir an önce vazgeçmeleri gerekiyor. Daha önce uyarmıştık. Yıkılışa doğru giden her iktidar benzer yaklaşımlar geliştirmiştir dünya tarihinde. Çokça örneği vardır ama hiçbirisi iktidarların koltuklarında ilahi nihai kalmasını sağlayamamıştır. Tam tersine halkın öfkesinin çok daha büyük şiddetle iktidara yönelmesine vesile olmuştur. Değerli arkadaşlar, bakın bu ülkenin gerçek ve ciddi sorunları var. Bu ülkenin işçileri, bu ülkenin emekçileri açlıkla, yoksullukla boğuşmak zorunda, can mücadelesi, hayatta kalma mücadelesi veriyor.
Üstüne süreci iktidarın desteğiyle kendileri için fırsata çeviren patronlara karşı da amansız bir mücadeleyi sürdürüyorlar. Ülkenin dört bir yanında işçi direnişleri devam ediyor. Ve maalesef ülkenin gerçek gündemi bu insanların yaşadığı zorluklar ve buna karşı verdikleri mücadele olması gerekirken genellikle bu işçi direnişleri sessizlikle, görmemezden, duymamazdan gelinerek geçiştirilmeye çalışılıyor. Patronların ve onların arkasında duran iktidarın, bu iktidarın emir eri haline gelen medyanın, emekçilerin, halkın gerçek sorunlarını bir kez olsun duymamasına rağmen biz bu haklı mücadelelerin yanında, içinde olmaya ve seslerini her platformda yankılamaya çalışacağız. Bunun için mücadele edeceğiz. Medya eliyle, aslında belki parlamentoda gündeme gelmesi gereken ama şimdi medya eliyle yavaş yavaş ısıtılan Siyasal Partiler Kanunu ve Seçim Kanunu'na ilişkin bir iki uyarı yapmak istiyoruz. Bir kere net, AKP-MHP koalisyonunun bu faşist bloğu bu değişiklikle amaçladığı tek bir şey var. Daha az oy alsak bile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nasıl daha fazla temsil edilebiliriz? Başka hiçbir gerekçeleri yok. Tek niyetleri, tek dertleri, tek arayışları bu. 6-7 aydır harıl harıl bunun yol ve yöntemlerini bulmak için çalışıyorlar, kafa yoruyorlar. Edindiğimiz bilgilere göre birkaç tane senaryoya inmiş durumda. Özellikle mesela AKP ve MHP'nin yoğun oy aldığı ilçelerin ve mahallelerin birleştirilmesi, daraltılmış bölgenin onların istediği biçimlerde bölgeler oluşturularak vekil sayılarını arttırmak gibi bir yaklaşım. Örneğin zaten başlı başına bir garabet olan barajın, bir tane baraj var şu anda Türkiye'de seçim kanununda, fiilen iki baraj haline gelmesi. Örneğin istemedikleri partilerin seçime katılmasını zorlaştırmak. Biliyorsunuz kendilerine göre bir makbul muhalefet anlayışları var. O çizgide muhalefet yapan partilerin, tırnak içinde söylüyorum, muhalefet yapabilme hakkına saygı duyuyorlar. Ama iktidara karşı kararlı biçimde dişe diş muhalefet eden partilerin ise seçimlere girmelerini zorlaştırmak istiyorlar. AKP siyasette dişine göre rakip istiyor. Sola işaret eden, gerçek bir muhalefet yapan kim varsa onu etkisizleştirmek, tasfiye etmek ve kendisiyle iyi geçinecek mutlu mesut bir muhalefete alan açmak istiyor. Biz bu oyunu bozacağız. Çok açık söylüyoruz. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu oyunu bozacağız. Değerli arkadaşlar, daha önce ifade etmiştik. Bizim hemen seçim talebimiz var.
Türkiye yarın yapılacak bir seçimde bile geç kalmış bir seçim yapar. Bir an önce bu iktidardan, bu hiçbir meşruiyeti kalmamış iktidardan kurtulmamız gerekiyor. Neredeyse her gün birilerini terörist ilan ederek ayakta kalabileceğini düşünen, her gün uyduruk darbe korkuları yaydıkça kazanacağına inanan zavallı bir iktidarla bu ülkenin daha fazla devam etmemesi gerekiyor. Bize göre durum nedir değerli arkadaşlar? Bakın 83 milyonluk bir ülkeyiz biz. 3 milyon doz aşı getirmiş bu iktidar. Yani ihtiyacımız olanın %2'si. İşte iktidarın meşruiyeti neyle ölçülür? Bununla ölçülür. Bize göre bu iktidar %2'lik meşruiyete sahip bugün. Bakın mesele kamu emekçileri. Kamu emekçilerine %7 zam yapıyor bu iktidar. En fazla meşruiyeti işte budur bizim açımızdan. Bizim için meşruiyet ölçüleri bunlardır ve o yüzden tüm yurttaşlarımıza çağrı yapmak istiyoruz. Bir an önce bu iktidardan kurtulmamız gerekiyor. Bunun için erken seçime gidilmelidir. Ve tüm seçmenlere de bir çağrı yapıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi dişine göre rakip seçme, Türkiye'yi seçeneksiz bırakma dayatmasında bulunuyor. Buna teslim olmayalım. Hep birlikte tüm yurttaşlarımız bu iktidarla kim dişe diş mücadele ediyorsa, kim aklı, bilimi, emeği, kadınları, gençleri, işçileri savunuyorsa yurttaşlarımız ona güç vermelidir. Bu kapsamda biz de Türkiye İşçi Partisi'nin bu desteği hak ettiğine inanıyoruz. Daha güçlü bir Türkiye İşçi Partisi'ne olan ihtiyacın her geçen gün kendisini daha fazla hissettirdiği bu dönemde tüm yurttaşlarımıza bir çağrı yaparak, Türkiye İşçi Partisi'ni güçlendirme çağrısı yaparak basın toplantımızı bitireceğiz. Değerli arkadaşlar, elimize ulaşan bir sonuç bildirgesi var. Bir darbelerle ayrımsız hesaplaşılmalıdır kampanyası sonuç bildirgesi. Son derece önemli. İktidarın sürekli olarak darbe mağduriyeti yarattığı bir noktada askeri darbelerin Asker Muhalifleri Derneği tarafından yapılan bir çalışma var. Militarizmden ve istibdattan arındırılmış özgür bir dünya özleminin peşinde koşmaya devam edeceğiz diyorlar ve bunun için Türkiye'de sadece örneğin geçen dönem parlamentoda yapıldığı gibi 27 Mayıs'ta sözde hesaplaşılan bir süreç değil, aynı zamanda 12 Mart ve 12 Eylül sıkı yönetim mahkemelerinin kararlarının da hükümsüz kılınmasının son derece önemli olduğunu belirten bir çağrısı var. Askeri Darbelerin Asker Muhalifleri Derneği. Madem darbelere bu kadar karşısınız, madem darbeler hukuksuz, haksız, buyurun gereğini yerine getirin çağrısı yapıyorlar. Biz de bu çağrıya katılıyoruz, destekliyoruz. Değerli arkadaşlar, dün Çorum'daydık. Bakın Çorum'da Ekmekçioğlu adında bir fabrika var.
Bu fabrikanın işçileri anayasal haklarını kullanmak istiyorlar. Sendikalı, toplu sözleşmeli bir çalışma için sendikaya üye olmuşlar.
Yok kızım, benim çekim var daha.
En doğal haklarını kullanan bu çoğu asgari ücretli işçi kardeşimiz üstelik çalışma koşulları olağanüstü, sağlıksız, her birisi kanserle burun buruna çalışmak zorunda.
Merve'de. Ben de.
Patronları işçilerin terinden, kanından, canından, servetine servet katmış. İşçiler de demiş ki yeter, yan yana gelelim, şu hakkımızı bir kullanalım. Bakın çok önemli, özetliyorum. 1. İşçiler asgari ücretle, sendikasız, kuralsız ve sağlıksız koşullarda çalıştırılıyor. 2. Sözde bu ülkede pandemi döneminde işten çıkartmalar yasaklandı. Sözde böyle bir yasak var. 3. İşçiler sendikalı oluyor ve patron derhal harekete geçiyor. Kod 29 denilen o iş kanununun meşhur 25'e 2. maddesinden işçi kardeşlerimizi işten çıkartıyor. Bu madde, değerli arkadaşlar dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu madde ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller olarak tanımlanıyor. Sonuçta bu kış günü, bu soğukta, bu ayazda, bu pandemi koşullarında işçi kardeşlerimiz sadece basit bir haklarını kullanmak istedikleri için, anayasal haklarını kullanmak istedikleri için açlığa ve ölüme mahkum ediliyor. Üstelik bu maddeden işten atıldıkları için tazminat verilmiyor. İşsizlik fonundan yararlanamıyorlar. Hatta başka bir yerde işe girmeleri bile çok daha zor hale geliyor bu kod 29 nedeniyle. Şimdi biz buradan bu işçi kardeşlerimizin sonuna kadar yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ederken gerçekten sormak istiyoruz ya. Nedir arkadaş sizin bu ahlak ve iyi niyet kurallarınız nedir? Yani işçileri örgütsüz, sendikasız, darmadağınık hale getirip açlık sınırının altında asgari ücrete mahkum etmek mi ahlaklılık? Bu mu sizin iyi niyet anlayışınız? Açlık sınırının altında asgari ücret verip üstüne bundan vergi almak mı ahlaklı bir davranış? Değerli arkadaşlar, bu ülkede bir işçi yılın 122 gününü sadece ve sadece vergisini ödeyebilmek için çalışıyor. Yılın üçte birinde çalıştığından kendi gırtlağından bir damla su geçmiyor. Bu mu ahlak? Bu mu iyi niyet?
Ahlak ve iyi niyet diyerek bu işçinin çoluğu çocuğu ne yapar? Bakın ben dün oradaydım. Değerli arkadaşlar, internet faturasını ödeyemediği için çocuğu eğitim alamıyor bu işçinin. Ahlak dedikleri, iyi niyet dedikleri kuralların sonucunda evine ekmek götüremiyor işçi. Soğukta evinin sobası yanmıyor. Yarın öbür gün elektriği suyu kesilecek. Çocuğu eğitim alamıyor ama ahlak ve iyi niyet kurallarıyla bu işçiler işten çıkartılıyor. İktidar ne yapıyor? Üç maymunu oynuyor. Söz konusu işçilere karşı açık usulsüzlük, açık hukuk dışı girişimler olduğunda iktidar bunu görmüyor. O yüzden buradan iktidara da seslenmek istiyoruz. İnsanlar işsizlik ve yoksullukla boğuşurken işçiye ait olan tazminat hakkını, işsizlik sigortası fonunu patronlara peşkeş çekmekse sizin ahlakınız, ahlakınız yerin dibine girsin. Bakın çok net ifade ediyorum. En büyük ahlaksızlık işçinin, emekçinin, alın teriyle çalışan insanın hakkını gasp etmektir. Ona kötülük yapmaktan daha büyük bir ahlaksızlık yoktur ve şu anda bu iktidar eliyle Türkiye'de açık bir işçi düşmanlığı uygulanmaktadır. Sayısız örnek var. Bir tanesi Çorum'daki sadece sendikalaşma girişimindeki arkadaşlarımızdı ama mesela PTT'de taşeron çalışanların büyük uğraş sonucu örgütlendiği PTT Sen'de tam yetki başvurusu yapılmışken iş kolu değişikliğine gidilmesi ve burada direnen işçilerin işten çıkartılması yine lanet olası 25'e 2. Yani bu 25'e 2 işçiler açısından öyle bir madde haline gelmiş ki patron istediği işçiye diyor ki bu ahlaksızdır, ben bunu işten atıyorum. Bu konuda herhangi bir tartışma yürütecek makam yok. Böyle saçmalık olur mu ya? Sadece patronun iki dudağından çıkan sözle insanların ahlaksız olduğuna kanaat getiriliyor ve işten çıkartılıyor. Böyle bir saçma sapan uygulama yapılmış durumda. Buradan Baldur işçilerini selamlamak istiyoruz. Şu anda bütün bu zorluklara rağmen ülkenin sanıyorum yanılmıyorsam tek yasal grevini gerçekleştiriyorlar. Çok ilginç bir durumla yine açık bir ahlaksızlıkla karşı karşıya. Bakın arkadaşlar, Baldur işçi yeri İspanya merkezli bir yer. İspanya'daki işçileri büyük ihtimalle sendikalıdır. Ama mesele Türkiye'ye gelince buradaki iktidardan aldıkları güçle en ağır sömürü koşullarını en hukuk dışı biçimde devam ettiriyor. Buradan bütün yurttaşlarımıza da bir çağrı yapmak istiyorum. Şu anda çok önemli olduğunu düşündüğümüz bir sendikalaşma çalışması devam ediyor. Bakın, evlerinde kalan yurttaşlarımızın alışverişlerini yapabilmesi için son dönemde çok yaygınlaştı. Motokuryeler var.
Pek çok yurttaşımız bunlar sayesinde evlerinde oturabiliyor. Bu motokuryeler, evimize ekmek getiren, su getiren motokuryelerin çok büyük bir çoğunluğu sendikasız ve çok zor şartlarda çalışıyorlar. DİSK'e bağlı Nakliyat İş Sendikası bu işçi arkadaşlarımızı örgütlemek üzere bir hamle gerçekleştirdi. Çok sayıda arkadaşımızın, bu motokurye olarak çalışan arkadaşlarımızın sendikaya üye oldukları haberini sevinçle aldık. Fakat aynı ikiyüzlülük, aynı ahlaksızlık orada da devam ediyor. Dün Nakliyat İş Sendikası yaptığı bir açıklamada Yemek Sepeti adlı şirketin yöneticilerinin sendika üyelerini tehdit ettiği ve baskı altına aldığı açıklamasını kamuoyuyla paylaştı. Buradan işçi kardeşlerimizin bu örgütlenme girişimlerini selamladığımızı ifade etmek istiyoruz. Nakliyat İş'in bu hamlesinin son derece önemli, son derece kıymetli olduğunu ifade etmek istiyoruz. Tüm yurttaşlarımızın da bu örgütlenme çalışmasının hepimiz açısından kıymetli olduğunu bilmesi ve evlerine ekmek getiren, su getiren motokurye arkadaşlarımızın sendikalı çalışmalarını desteklemesi gerektiğini ifade etmek istiyorum.